Merhabalar tekrar. Evet, evimize geldik. Hava bayağı soğukluğunu hissettiriyor. Herhalde pazar günü kar gelecek. Yarın ben Hollanda'dayım inşallah. Hayırlısıyla gidelim gelelim. Bugün de mübarek kandil, hepinizin kandili mübarek olsun. Ama tabii eski kandillerin havası yok. O eski kandillerin maneviyatı. Yani burada ibadet yapan yapmayan ayırt etmiyorum. Eskiden ibadetini yapan yapmayan kandilin bir havası vardı. Yani bir komşum böyle bir helva kavurduysa bana getirirse, <laughs> beni duyuyorsa sevinirim. Yani o bile çok güzel bir şey. Ama tabii bu insanlarla alakalı bir şey. Yani zaman akıyor gidiyor. Hayat çok değişti. Aslında hayatı değiştiren insanlar, öyle değil mi? Ne yapıyorsunuz? Allah'a şükür kandilin yani şöyle bir de kandil yok falan diyorlar ya. Ya Allah aşkına, sanki bütün diğer kutladığınız şeyler var. Baby shower'dı, oydu, buydu, şuydu. Sanki onların hepsi var da kutluyorsunuz. Hep üretilmiş. Tabii ki kandil bir dinsel farkındalık günü olarak düşünün. Ne var yani, iki insan dua edecek, birbirini arayacak, kandilleşecek, sevaba girecek falan. Yani bu mu yani, bunun neresi kötü? Hala var mıydı, yok muydu, oy muydu, bu sanki resmi tatil oluyor da hani onu tartışıyorlar ki olsa bana da çok da şey değil yani, benim için okey. Ama bunu bile var mı yok mu? Müslümanlar bak, Hristiyanlarda bu yok, o var mı yok mu diye tartışmıyorlar. Ama bizde hep bir şeyler var mı yok mu, öyle mi böyle mi? Yani kendi diniyle Müslümanları o kadar çok haşır neşir bu manada, negatif manada ediyorlar ki. Oysa ki ne güzel işte bugün kandil, dualarımızı okuyalım. Ben bugün Yasin okudum mesela. Zaten ben okuyorum da yani bilen bir insanım. Ama bugün daha bir, değil mi? Ben her gün 3 kulvallahu velham okurum. Bütün ölmüşlere ve yakınlarıma hediye ederim. Yani bunlar güzel şeyler. Bunlar unutulmaması lazım. Bunlar da sen yaparsan çocuğun yapıyor. Öyle öğreniliyor. Evet. Dedim ya, eski kandillerin havasını insanlar bırakmış olmasa da biz mücadele eden tarafta olalım. Hayırlı kandilleriniz olsun. Allah herkesin gönül muradını hayırlarla versin. Allah hepimizi hidayet etsin. Allah vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza zeval vermesin. Kötülere fırsat vermesin. Zaten dışarıdakileri tanıyoruz da içeridekilerle uğraşmak çok daha zor, emin olun. Böyle mübarek günlerin hatırına zaten kumdaktaki bebeler ve dualı ağızlar yüzü hürmetine Allah hala bize ekmek veriyor. Görüşürüz.